Arkadaşlar şu motorumun güzelliğine bakar mısınız?
Vay vay, Efekan da buradaymış. Lan fakir Efekan, ne yapıyorsun?
İyiyim zengin züppe Alperen, sen ne yapıyorsun?
Işıklarda bekle lan beni, yarış yapacağız seninle.
Ne? Yarış mı yapacağız Alperen, saçmalama kardeşim ya.
Ne oldu lan Efekan, korktun mu yoksa?
Hı? Ulan ne korkacağım be senden. Baksana oğlum motorumun güzelliğine, bu motor yarış motoru, sen beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun?
Oho oğlum, sen yarışmadığına göre var ya harbiden korkaksın.
Ya ne korkacağım oğlum, senin bu külüstür arabandan mı korkacağım? Harbiden bak Alperen, kaşınıyorsun.
Evet oğlum evet, kaşınıyorum, hadi gel kaşı beni, hadi seni. Enayiye bak ya, beni geçebileceğini falan zannediyor.
Tamam ulan Alperen, tamam sen bilirsin. Bunu sen istedin kardeşim. 3, 2, 1, başlıyoruz. Şu enayiye bak ya, beni yenebileceğini falan sanıyor.
Bu külüstür motorla beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun oğlum, sen yenileceksin.
Sen galiba konuşmayı çok seviyorsun kardeşim. Yarış okulun orada biter.
Ulan ben bu arabaya milyonlarca para harcadım, beni asla yenemezsin.
Hızlansana oğlum, bu kadar yavaş mı gideceksin?
Ulan şimdi sana göstereceğim ben.
45-40'tan Kerem komisere, şehirde yarışan şahıslar var.
Durdurun arabaları, durdurun, tutuklusunuz.
Hı, peşimize polis takıldı. Kaç Alperen kardeşim kaç.
Durun dedim size, tutuklusunuz, durun.
Olamaz Efekan, ne yapacağız şimdi kardeşim? İleride çok fazla trafik var Efekan, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok kardeşim, kaçacağız, yakalanırsak tutuklanırız.
Efekan, Alperen sağa çekin, tutuklusunuz. Olamaz, ne yapıyor bu çocuklar, şehirde çok tehlikeli hareketler yapıyorlar.
Efekan kanka kaza yapacağım galiba, çok kalabalık burası.
Alperen kardeşim yakalanma sakın, aralardan kaç, yakalanma.
Efekan hızlan biraz kardeşim, yakalanacağız, hızlan sana.
Durun yoksa ateş ederim, durun. Yarışan şahıslar sağa çekin hemen, polis sağa çekin.
Bizden kaçamazsınız, teslim olun polis.
Alperen ayrılalım, ben soldan gideceğim, sen oradan git.
Hı, ayrıldılar. Biri arabayı takip etsin.
Polis abi vallahi suçsuzum, bırakın peşimi, bırakın.
Sağa çek diyorum sana, sağa çek polis.
Kerem komiser bırak peşimi lütfen, bırak peşimi.
Efekan dur, çok hızlı gidiyorsun, kaza yapacaksın, dur.
Hayır. Aa!
Hı, olamaz, Efekan ve Alperen kaza yaptı.
<laughs> Canım çok acıyor. Yardım edin.
Olamaz, sıkıştım burada, yardım edin. <laughs>
45-96'dan tüm ekiplere kaza oldu. Acil olay yerine ambulans istiyoruz. Çarpışma sonucu feci halde yerde yatıyorlar. Ambulans, itfaiye ne varsa gönderin hemen. Efekan ve Alperen yarıştıkları için feci halde kaza yapmışlardı. Alperen arabanın içinde sıkışmıştı. Efekan ise kanlar içinde yerde yatıyordu. Efekan ve Alperen'i seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bakalım Efekan ve Alperen'e neler olacak.
Olamaz, size durun demiştik ya. Oğlum Rüstem, acayip kaza yaptılar.
Bu ses de ne ya? Hı? Koşun komşular koşun, kaza olmuş.
Ulan sabah sabah ne ses yapıyorsunuz siz? Hı? Kaza almış, koşun koşun.
Alperen, Efekan iyi misiniz, iyi misiniz? Biriniz Efekan'a baksın hemen, ben Alperen'i kurtaracağım. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, çıkaramıyorum, kapı sıkışmış. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, Kerem komiserim bu kapı da açılmıyor, sıkışmış. İtfaiye ekipleri gerekiyor Kerem komiserim.
Kim kaza yapmış, ne olmuş? Ha? Bu yerde yatan fakirin torunu Efekan değil mi? Ah oğlum ah, ne yaptın sen kendine? Ailen şimdi çok üzülecek. Ambulansı, polisi, kim gerekiyorsa arayın hepsini.
Ya arasanız ambulansı, ne bakıyorsunuz? Çocuk ölecek, baksanıza kanlar içinde yerde yatıyor. Ambulans yolda geliyor, dayanın çocuklar, dayanın.
45-40'tan tüm ekiplere olay yerine acil ambulans ve itfaiye gerekli. Zamanımız yok çocuklar, en hızlı şekilde ambulans ve itfaiye gönderin, çocuklar ölecek yoksa.
Ambulans ve itfaiye yola çıktı Kerem komiser, geliyorlar.
Hızlı gelsinler, burası çok karışık.
Açıl ulan kapı, açıl. Alperen ses ver, Alperen iyi misin? Efekan nasıl? Efekan'a baksın biri. Efekan iyi mi?
Kerem komiser, Efekan'ın durumu kritik, yerde kanlar içinde yatıyor. Ambulans ve itfaiye gelmezse çocuklar ölecek.
Ah çocuklar ah, durun dedik size, neden hızlı yapıyorsunuz, neden?
<clears throat> Yardım edin.
Yardım et Kerem komiser, sıkıştım burada.
Hı, Alperen yaşıyor. Alperen kurtaracağız sizi, merak etmeyin, kurtaracağız. Dayanın biraz daha, itfaiye ekipleri geliyor, dayanın çocuklar. Bir daha anons geçin, nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye, nerede kaldı?
Hı, hadi hadi çık artık, kapı sıkışmış. Olamaz, kapı sıkışmış, çıkmıyor bu, böyle olmaz. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
45-96'dan tüm ekiplere ambulans ve itfaiye istemiştik. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
Kerem komiser yolda trafik varmış, geliyorlar, yoldalar.
Başlatmayın lan trafiğinize, hızlı gelsinler, hızlı. Hı, ambulans ve itfaiye geldi işte. Gelin gelin, kaza yeri burası. Çıkarın hemen çocukları, çıkarın. Durumlarına bakın, umarım iyilerdir.
Arkadaşlar çıkın buradan, kalabalık yapmayın, ben kapıyı sökeceğim. Nasıl kaza yaptıysa kapı harbiden çok sıkışmış. Tamam tamam açıyorum, az kaldı. Hı işte tamamdır Mahmut, çıkar çocuğu, çıkar hemen oradan.
Tamam abi, gel bakalım ufaklık gel. Biri buraya baksın, çocuğun durumuna bakın.
Hayır ya hayır, inşallah çocuklara hiçbir şey olmaz. Neden hız yaptınız çocuklar? Neden bu hale düştünüz? Neden?
Gel hemen gel, şu çocuğu hemen sedyeye koyup ambulansa götürelim. Durumu çok kritik. Gel hemen ambulansa bırakalım, yoksa ölecek burada kan kaybından. Zaman kaybetmeden hastaneye gidelim. Durumları çok kritik.
Çok kötü kaza yapmışlar, yaşamaları bir mucize. Dozu yükselterek dene, çocuk ölecek yoksa, yükselt dozu hemen, yükselt.
Olamaz, durumları çok kritik, ölüyorlar, ölmek üzereler. Hayır hayır, hiçbir işe yaramıyor. Sanırım ölecekler, durumları hiç iyiye gitmiyor.
Efekan ve Alperen motor ve arabayla hızlı gittikleri için kaza yapmışlardı. İkisi de hayatını kaybetti. Doktorlar tüm müdahalesine rağmen Efekan ve Alperen'i kurtaramadı. Defalarca kez canlandırmayı denediler ama hiçbirisi işe yaramadı. Efekan ve Alperen öldü. Maalesef çocuklar, maalesef hastalar eks oldu. İkisini de kaybettik. Yapacak bir şeyimiz yok. Başımız sağ olsun.
Zombi çetesi, şehirdeki herkesi öldürün ve onların etlerini yiyin. Bundan sonra bu şehir zombi çetesinin olacak.
Kerem komiser neredesin Kerem komiser, yardım edin. Zombiler bastı şehrimizi, yardım edin.
Olamaz olamaz, zombiler arabamı yemeye başladı, yardım edin.
Hı? Alperen şuraya bak kanka, zombiler şehrimizi istila etti. Ne yapacağız kanka, bir şeyler yapmalıyız. Baksana dışarıda herkes çok korkuyor. Alperen kardeşim hemen bir çözüm bulmamız lazım.
Olamaz olamaz, ne yapacağız Efekan kanka, bir şeyler yapmamız lazım. Bunlar bizi de yiyecek yoksa.
Canını seven kurtarsın kendini, bunlar insan eti yiyor, kaçın kaçın.
Yakalayın o arabayı, o arabayı da yiyeceğim, içindekini de. <laughs> Nyam nyam nyam. Ulan bu market çalışanının eti ne kadar da güzelmiş. Daha fazla insan yemem lazım, karnım doymadı.
Efekan kanka ne yapacağız oğlum? Baksana şu zombilere, bütün halkımızı yediler resmen. Kerem komiser nerede? Kurtarmamız lazım şehrimizi. Bir şeyler yapmamız lazım oğlum, bir şeyler yapmamız lazım. Şu zombilere bakar mısın? Şehrimizi alt üst ettiler resmen. Bütün insanları yediler. Bize sıra gelecek az sonra. Efekan kanka şu zombilere bakar mısın? Bakkal Necmettin amcanın oğlunu yiyorlar.
Ya Alperen yoksa Kerem komiserlerin başına da mı bir şey geldi dostum ya?
Ulan zombiler bırakın peşimizi, ölmek istemiyorum anneciğim, yardım edin, daha zengin olmadım, bırakın peşimi bırakın. Bu şehirde polis yok mu, yardım edin, yiyecek bunlar bizi, yardım edin.
Zombi çetesi, herkes buraya gelsin, toplanın hemen.
Bu zombiler hepimizi yiyecek, kaçın arkadaşlar kaçın.
Efekan kanka bir şeyler yapmamız lazım. Şehri bu zombilerden temizlememiz lazım. Bütün insanları yediler. Hemen bir çözüm bulmamız lazım. Kerem komiserler de ortalıkta gözükmüyor.
Ya Alperen tamam da nasıl bir çözüm bulacağız kanka, nasıl? Şuraya bak ya, nasıl da yiyorlar insanları. Alperen kanka ne yapıp ne edip şehrimizi bu zombilerden kurtarmamız lazım acilen.
Efekan kanka bunlar nasıl zombi? Zombiler güneşli havada ortaya çıkmaz ki.
Vallahi ben de anlamadım kardeşim, hiçbir şey anlamadım. Yoksa bu Hüsamettin amcamın oyunu mu?
Ne? Hüsamettin amcan mı?
Kanka yani Hüsamettin amcam derken yoksa bunları Hüsamettin amcamın kötü ikizi mi yaptı? Bu zombileri şehrimize Hüsamettin amcamın kötü ikizi mi musallat etti yoksa?
Kanka bu mutant zombiler yiyecek bizi. Öleceğiz, hepimiz öleceğiz.
Hayır Alperen korkma kardeşim. Onlar mutant zombi ise biz de ninjayız. Onlardan korkmuyorum. Takip et beni kardeşim, takip et.
Artık bu şehrin sahibi bizleriz. Bizi kimse durduramayacak.
Lütfen bırakın beni lütfen.
Zombiler şehirde normal insan kalmayacak. Hepsini ısırın ve zombi yapın. Şehri zombiler yönetecek. Sen nasıl istersen zombi başkan. <laughs> Çok lezzetliymiş bunun eti de.
Alperen kardeşim iş başa düştü. Şehrimizi bu zombilerden kurtaralım.
Efekan kanka önce arkadaki zombilerin işini bitirelim diyorum ben. Baksana orada çok az zombi var.
Hayır kardeşim hayır, önce öndeki zombileri öldüreceğiz. Ninja Alperen hakkını helal et kardeşim, zombilerle savaşın içine giriyoruz.
Hadi o zaman başlayalım. Gelin bakalım buraya zombiler.
Hadi bakalım başlıyoruz. Hı! İşte şimdi şehrimizi zombilerden temizleme vakti. İşte şimdi Ninja Efekan ve Alperen zombilere haddini bildirecek.
Efekan kanka bunlar çok kalabalık oldu, şunlara bak, etrafımızı sardılar bile.
Alperen kardeşim korkma sakın, bunları ikimiz öldürebiliriz, sakın korkma. O taraf sende kardeşim, bu taraf bende.
Efekan kanka çok kalabalıklar oğlum, emin misin? 12 tane zombi var, şunlara bak, bunlar bizi öldürür. Arkadaşlar birazdan zombiler bizlere saldıracak. Lütfen kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Destek olun bize arkadaşlar, destek olun.
Alperen doğru söylüyor arkadaşlar, lütfen bize destek olun, lütfen zombilerin işini bitirelim.
Zombiler bunların işini bitirin artık.
Hı, Alperen üstümüze gelmeye başladılar kanka, koru kendini. Gel ulan buraya zombi, gel bakalım al bunu. İşte bu kadar, kimse bizimle baş edemez.
Efekan kanka çok kalabalıklar, ne yapacağız oğlum, ne yapacağız? Ninja Alperen'in karşısında kimse duramaz, kimse.
Alperen dayan kanka dayan, çok az kaldı dayan, teker teker işlerini bitiriyorum ben bunların.
Zombiler işlerini bitirin hepsinin.
Gel bakalım buraya iğrenç zombi, işin bitecek oğlum. Kılıcımın keskinliğinin tadına bak sen de.
Alperen iyisin değil mi kanka, iyisin, çok az kaldı, hadi kardeşim dayan dayan. Şehrimizi zombilerden temizliyoruz kardeşim, hadi dayan. İşte şimdi senin ölüm vaktin geldi.
Şehrimizi kimse ele geçiremez. Gelin ulan buraya gelin. Sen mi ele geçireceksin? Al bakalım bunu, al sana. Efekan kanka bunların işini bitirmemiz lazım. Gücünü dev olana sakla, daha onu öldüreceğiz.
Olamaz ya olamaz, dev olandan çok korkuyorum ama onu da öldürmemiz lazım, şehrimizi bu zombinin belasından kurtarmamız lazım.
Öldürün şunları, öldürün.
Efekan kanka burası temiz.
Hepsini öldürdük, burası da temiz kardeşim. Şimdi dev zombiyi öldürme zamanı.
Zombi çetemi öldürdünüz ama beni öldüremeyeceksiniz.
Sen öyle san, gel lan buraya gel lan, seni elimizden var ya kimse alamayacak, saldır kardeşim.
Aa, sırtım çok güçlü. Aa, sırtım acıyor. Efekan öldürecek bu beni. Aa, çok güçlü Efekan bu, çok güçlü.
Kalk ayağa kardeşim kalk ayağa, biz ninja çetesiyiz, bizimle kimse baş edemez, ayaklarına saldır. İşte bu kadar, ayağa kalkacak, bir daha indir bir daha, işte bu kadar kardeşim.
<laughs> Bu Efekan ve Alperen değil mi ya? Ne olmuş bunlara, ninja olmuşlar, zombilerle savaşıyorlar.
Aa, tamam tamam durun, siz kazandınız, sizinle baş edemiyorum. Sizinle baş edemiyorum ama işte bununla edebilirim.
İmdat, yardım edin çocuklar, yardım edin, kaçırıyor beni, yiyecek bu beni, yardım edin lütfen, yardım edin.
Büyük zombi dedemi kaçırdı, öldürmemiz lazım hemen onu, kaçma gel buraya gel buraya. Olamaz, büyük zombi dedemi kaçırdı, ne yapacağız, nasıl kurtaracağız Alperen?
Kardeşim zombilerin mağarası var dediğini oraya götürdü büyük ihtimalle. Ama onunla başa çıkamayız.
Ne diyorsun sen ya, ne diyorsun, dedemi böyle bırakamam, kurtaracağız dedim Alperen. Arkadaşlar lütfen destek olun, zombi başkan dedemi kaçırdı, dedemi kurtarmamız lazım arkadaşlar, lütfen bize destek olun.
Bir sonraki videoyu sakın kaçırmayın arkadaşlar.
Takipte kalın arkadaşlar, şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar, bay bay.